Satır satır beyazla mavilere bakacak olursak beyazlar her satırda mavilerden bir tane daha fazla. Dolayısıyla mavilerin bir satırında n tane yuvarlak var dersek burada n artı bir tane olacaktır. Şimdi mavileri görmeden sadece beyazlara bakacak olursak bu bir kare düzeni. N artı bir tane burada, n artı bir tane de satır sütun var. Dolayısıyla n artı 1'in karesi kadar beyaz vardır. Eksi diyoruz. Burada da n'e n olduğu için n kare dediğimizde bu fark 33'müş. N kare artı 2n artı 1 eksi n kare eşittir 33. N kareler gitti. 2n eşittir 32'den n değerini 16 olarak buluruz. Şimdi burada n yerine 16 yazarsak 17'nin karesi yani 289 tane beyaz yuvarlak var. N yerine yine 16 yazdığımızda 256 tane de mavi yuvarlak var. Bunları toplarsak toplamda 545 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir.